SineklerinTanrısı, William Golding'in o meşhur, o unutulmaz eseri. İşte bugün hikayenin en başına gidiyoruz. Her şeyin başladığı o ilk anlara. O ilk çatlaklar nasıl oluştu? Medeniyet dediğimiz şey aslında ne kadar ince bir ipte yürüyor? Hepsine tek tek bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şöyle bir düşünün. Tamamen özgürsünüz. Sizi kısıtlayan hiçbir kural yok, denetleyen hiçbir yetişkin yok. Roman aslında tam da bu kışkırtıcı fikirle başlıyor. Kulağa müthiş bir fantazi gibi geliyor, değil mi? Sadece siz ve sonsuz özgürlük. İşte adaya düşen çocuklar da ilk başta tam olarak bunu hissediyor. Düşünsenize, bir anda kendilerine ait bir dünya buluyorlar ve ilk dedikleri şey burası bizim. Uçsuz bucaksız kumsallar, tropik meyveler, masmavi bir deniz, tam bir cennet. O ilk anlardaki coşkuyu, o sahiplenme hissini hayal edebiliyor musunuz? Ama tabii akıllardaki soru şu, bu cennet hali ne kadar devam edecek? Evet, ilk bölümümüz yetişkinlerin olmadığı bir dünya. Her şey bir uçak kazasıyla başlıyor. Bir grup İngiliz öğrenci bir anda kendilerini medeniyetten uzakta, ıssız bir adada buluyorlar. Ve işte tam da burada sıfırdan bir toplum kurma macerası ve tabii ki ilk çatışmalar başlıyor. Ve sahnede ilk gördüğümüz iki isim Ralph ve Domuzcuk, yani Piggy. Bu ikisi daha ilk andan itibaren romanın bütün dinamiğini özetliyor aslında. Bir yanda Ralph var, karizmatik, atletik, hani o doğuştan lider dediğimiz tiplerden. Diğer yanda ise Domuzcuk, zeki, gözlüklü, biraz kilolu, sürekli alay edilen ama aslında grubun beyni, aklın sesi olan çocuk. Ve işte ilk darbe geliyor. Domuzcuk, Ralph'a bir anlık güvenle en büyük sırrını açıyor. O nefret ettiği lakabını söylüyor. Bana domuzcuk diyorlardı, diyor. Peki Ralph ne yapıyor? Anında kahkahalara boğuluyor ve bu ismi herkese yayıyor. İşte bu, o mükemmel görünen cennetteki ilk çatlak. Küçücük bir an belki ama medeniyet dediğimiz o ince zarın ne kadar kolay yırtılabileceğini gösteren ilk işaret bu. Peki, bu dağınık çocuklar nasıl bir araya gelecek, nasıl bir düzen kuracaklar? İşte şimdi hikayenin o kısmına geliyoruz, deniz kabuğu ve şef. Yani düzen kurmaya yönelik o ilk, o naif girişimleri. Deniz kabuğu. Bu sadece pembe krem rengi büyük bir kabuk değil, çok daha fazlası. Ralph, üflediğinde çıkan o güçlü ses, adaya dağılmış bütün çocukları bir araya topluyor. Ve bir anda o kabuk, demokrasinin, söz hakkının, düzenin sembolü haline geliyor. Kural basit, kimin elindeyse o konuşur. Yani anlayacağınız, bu kabuk onların kurmaya çalıştığı yeni medeniyetin temel taşı oluyor. Deniz kabuğunun çağrısıyla çocuklar toplanırken kumsalda tuhaf bir görüntü beliriyor. Sanki tek bir vücutmuş gibi hareket eden karanlık bir yaratık. Yaklaştıkça anlıyoruz ki bunlar siyah pelerinli koru çocukları. Ve başlarında da Jack Merridew var. O kadar disiplinliler ki diğer çocukların o dağınık, rahat halleriyle tam bir zıtlık oluşturuyorlar. Sanki adaya başka bir dünyadan gelmiş gibiler.
Ve tabii ki kaçınılmaz an geliyor. İlk seçim. Şef kim olacak? Jack hemen öne atılıyor. Koro benim, şef de ben olmalıyım, diyor. Gücü temsil ediyor. Ama çocuklar kime bakıyor? Elinde otoritenin sembolü deniz kabuğunu tutan, sakin ve güvenilir görünen Ralph'e. Ve oyu Ralph alıyor. İşte bu an Jack'in içine o ilk kıskançlık ve hırs tohumunun ekildiği an. Ralph zeki bir hamleyle gerginliği azaltmaya çalışıyor. Jack'e dönüp "Koro senindir elbette" diyor. Bir nevi zeytin dalı uzatıyor. Peki Jack ne yapıyor? Bu jesti alıp anında kendi gücüne çeviriyor. Artık koro değiliz diyor. Biz avcıyız. Bakın bu çok önemli. Jack'in önceliğinin ne olduğunu daha ilk andan anlıyoruz. Düzen kurmak falan değil, avlanmak, yani güç göstermek. Bu yeni avcılar hemen işe koyuyorlar. Ralph, Jack ve Simon bir domuz yavrusunu köşeye sıkıştırıyorlar. İşte o an Jack bıçağını havaya kaldırıyor. Herkes nefesini tutmuş bekliyor. Ama yapamıyor. Bıçağı indiremiyor. İçindeki o medeni dünyadan gelen çocuk o vahşi eylemi yapmasına izin vermiyor. O an için henüz o çizgiyi geçemiyor. Aslında neden yapamadığını hepsi çok iyi biliyor. O an orada olan herkes bir canlının kanını dökme fikrinin ne kadar dayanılmaz olduğunu hissediyor. Bu onlara öğretilen, içlerine işlemiş bir şey. Ama Jack için bu bir zayıflık anı. Ve o an kendi kendine bir yemin ediyor. Bir dahaki sefere, bir dahaki sefere merhamet olmayacak. Şimdi gelelim üçüncü bölüme. Dağdaki ateş. Yani çocukların en büyük umudu ve aynı zamanda ilk büyük felaketleri. Planları aslında çok mantıklı. Gerçekten de medeni bir plan. Ne yapacaklar? Dağın tepesine çıkıp bir işaret ateşi yakacaklar. Böylece dumanı gören bir gemi onları kurtaracak. Harika bir fikir. Hatta ateşi yakmak için domuzcuğun gözlüklerini yani aklı ve bilimi kullanıyorlar. O an tam bir umut ve birlikte çalışma anı. Ama işler planlandığı gibi gitmiyor. O kadar heyecanlanıyorlar ki küçük bir işaret ateşi yerine devasa, kontrol edilemez bir ateş yakıyorlar. Ve o umut ateşi bir anda kontrolden çıkıp bütün ormanı yutan bir cehenneme dönüşüyor. İşte umut saniyeler içinde tam bir felakete dönüyor. O yangın sadece ağaçları yakmıyor, çocukların içindeki o güven duygusunu da küle çeviriyor ve o küllerin arasından yeni bir şey doğuyor. İşte dördüncü bölümümüz, Karanlıktaki Canavar, yani korkunun sahneye çıkışı. Toplantılardan birinde yüzünde dut rengi bir doğum lekesi olan küçük bir çocuk ayağa kalkıyor ve fısıltıyla bir şeyden bahsediyor. Geceleri ormanda gezinen yılan gibi bir şeyden, bir canavardan. İşte bu, bütün grubun zihnine ekilen ilk korku tohumu oluyor.
Ve bu korkuya karşı iki liderin tepkisi aralarındaki farkı çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Ralph, yani aklın sesi, ne diyor? Saçmalamayın, canavar diye bir şey yok. Bu sadece bir kabus. Korkuyu mantıkla yok etmeye çalışıyor. Peki ya Jack, yani içgüdülerin sesi? O korkuyu reddetmiyor, tam tersi sahipleniyor. Eğer bir canavar varsa diyor, endişelenmeyin, onu avlarız, onu öldürürüz. Bakın, biri mantığa, diğeri güce sesleniyor. Ve sonra o tüyler ürpertici soru akıllara geliyor. O büyük yangından sonra, hani o yılan gibi şeyden bahseden, yüzünde leke olan küçük çocuk vardı ya, o nerede? Kimse onu görmemiş. Korku artık bir kabus değil. Korku artık gerçek, somut bir kayıp. Artık adada hiçbir şey eskisi gibi değil. O ilk günlerin masumiyeti tamamen yok olmuş durumda. Ve zaman geçtikçe öncelikler farklılaşıyor. Bu da bizi son bölüme getiriyor. Avcılar, inşaatçılara karşı. Yani büyük ayrım. Jack'in artık gözü başka bir şey görmüyor. Tek bir takıntısı var. Avlanmak. Öldürebilirim sandım diyor sürekli. Bu artık sadece karın doyurmak için değil, bu bir güç gösterisi. Medeniyetin kuralları, barınaklar, ateş, hiçbiri umrunda değil. Tek istediği kan. Diğer tarafta ise Ralph var. O hala medeniyeti ayakta tutmaya çalışıyor, barınaklar inşa ediyor, bir düzen kurmaya çalışıyor. Ama bu sıkıcı, uzun vadeli işlerde ona yardım eden tek bir kişi var, Simon. Ralph, Jack'e bakıp adeta haykırıyor. Ama sen o işten hoşlanıyorsun, yani avlanmaktan. Ralph ise sorumluluğun bütün yükünü tek başına omuzlamış durumda. Tamamen yalnız. Ve işte çatışma artık çok net. Bir yanda Ralph var, uzun vadeli kurtuluşu, yani ateşi ve barınakları düşünüyor. Diğer yanda Jack var, anlık tatmini, yani avı ve eti istiyor. Bu sadece iki çocuğun kavgası değil, bu medeniyet ile vahşetin savaşı. Ve romanın bu ilk kısmı bizi işte bu soruyla baş başa bırakıyor. Bütün kurallar yok olduğunda, sizi denetleyen kimse kalmadığında, o kurtuluş ateşi söndüğünde siz nasıl bir insana dönüşürsünüz? İşte sineklerin tanrısının asıl meselesi de bu sorunun cevabını aramakta yatıyor.